Merhabalar, ben Doçent Doktor Güzin Zeren Öztürk. Ee, günümüzde hepimiz pandemiden dolayı zor günler yaşıyoruz, evet. Ama şöyle bir e, güzelliği var ki bize e, hayatın, sağlığın önemini bir kere daha hatırlattı. Bugün sizlere e, sağlığın önemiyle ilgili ve hasta olmadan evvel sağlığımızı korumakla ilgili konulardan biri olan sigarayı bırakmaktan bahsedeceğim. Sigaranın zararlarını hepimiz biliyoruz, dünya da biliyor. Sadece kişinin kendisine değil, çevresine, hatta bulunduğu ortamdaki diğer insanlara da zararı söz konusu. Bunlarla da ilgili ufak ufak bahsedeceğim sizlere. Yeni yıla girdik, yeni umutlar, yeni başlangıçlar. Bu dönemde hani kendi sağlığımız için neler yapabiliriz, sigarayı bırakmalıyız. Bu konudan da biraz bahsedeceğim. Daha sonra bu bırakma tedavileri nelerdir, nasıl başvurabiliriz, nereye başvururuz, bundan da ufak ufak bahsedeceğim. O zaman Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada bir nokta bir milyar kişi sigara kullanıyor şu anda. Bu çok yüksek bir rakam. Ülkemize baktığımızda on beş yaş üstü bireylerde e, kullanım oranımız şu anda yaklaşık olarak yüzde otuz bir nokta dört civarı. E, bu kişiler sigara içtikleri zaman dumanla kendilerine zarar verirken aynı dumanı çevreye e, üflediklerinde ve yine sigaranın kendisinden çıkan dumandan ötürü çevresine de zarar göstermekte. Biz buna pasif içicilik diyoruz. Polikliniklerde e, gelen kişilerin özellikle geçmeyen öksürük durumlarında, çocuklarda mutlaka anne babanın sigara içip içmediğini sorguladığımızda bu bireylerden biri de olsa sigara içtiğini fark ediyoruz. Burada da önemli olan şu, evde içmiyorum, balkonda içiyorum ya da ben hiç çocuğumun yanında içmiyorum da bir çözüm değil maalesef. O yüzden sadece kendimiz için değil, yakınlarımız ve sevdiklerimiz için de sigarayı bırakmamız gerekiyor. Bunun dışında da üçüncü bir etkilenimden de bahsediyor dünya. O da sigara dumanındaki zararlı maddelerin oturduğumuz ve yaşadığımız ortamdaki yüzeylere yapışması ve o yüzeylerden tekrar temasla bize geri gelmesiyle ilgili bir etkilenimden bahsediliyor. O yüzden aslında sigaranın zararlarından kurtulmanın en güzel yolu aslında kesinlikle ne bizim, ne çevremizin, hatta şehirlerin belki de sigarasız olması. Böyle olan şehirler var Şangay gibi dünyada. İnşallah bizim ülkemizde bu konuyla ilgili büyük çalışmalarımız var ve dünyada ödül almış e, projelerimiz var. İnşallah biz de böyle yerlerden oluruz diyorum. Ee, bunun dışında kovid on dokuz döneminde sigara içen bireylerin özellikle mortalitesini, yani sigaranın e, kovid on dokuzdaki ölüm oranını arttırdığı şeklinde çalışmalar var.
Çünkü sigaranın zaten en büyük etkilerinden biri akciğerde e, temizlenmesine sebep olan küçük tüycüklerimizi felçlendirmek ve oradaki aslında atmamız gereken mikrobu atamamamız. Ve bu böyle bir durumda da bir de üstüne enfeksiyon eklendiğinde akciğerlerin hasarlarının çok yoğun olması ve biz zaten kovid on dokuz hastalarımızın çoğunun aslında akciğerdeki bu hasarın sonucu oluşan durumlardan kaybediyoruz. O yüzden sigara bırakmak, bırakmaya karar vermek bu dönem için çok çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Peki bir kişi sigara e, nasıl başlıyor, nasıl, kaç tane içiyor, e, nasıl içiyor, neden içiyor? Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü sigara bıraktırma tedavisi aslında kişiye özel tedavidir birçok hastalıklarda olduğu gibi. O yüzden biz bize gelen bireylerde e, ilk başta hikayelerini alıyoruz. İşte sigaraya ne zaman başladı, günde kaç içiyordu, ne kadar içiyor, o içtiği miktarı, hani ya da daha evvelden bırakmaya çalışmış mı, bırakırken ne gibi zorluklar yaşamış gibi soruları mutlaka soruyoruz ve bununla ilgili ön bir hikaye alıyoruz. Tabii ki kullandığı ilaçlar, sahip olduğu hastalıklar, bunları da sorarak kişinin hem özgeçmişini hem soy geçmişini, ailevi hastalıklarını da alarak ona en uygun olan tedaviyi seçmeye çalışıyoruz. Burada da iki tip tedavimiz var aslında. Biri davranışsal tedavi dediğimiz, biri de ilaç tedavilerimiz var. Davranışsal tedavide aslında hem ilaç kullanana hem de bazen sadece kendisi bu şekilde bırakmayı tercih eden kişilerde de kullanıyoruz. Burada kişinin sigara ile ilgili bağımlılık durumunu tespit ederek hangi duruma uygun olduğunu mutlaka seçmeye çalışıyoruz ve bu şekilde yaklaşıyoruz. Çünkü e, çoğu insan sigaranın bir irade meselesi olduğunu ya da işte ben istesem bırakırım, ben şu an istemiyorum şeklinde yaklaşabiliyorlar sigara içicileri. Ama aslında sigaranın, yani sigara içiminin bir bağımlılık kapsamında olan bir hastalık tipi olduğu ve madde bağımlılıklarının içerisinde yer aldığını bilmek gerekiyor. Aslında bunu bir rahatsızlık olarak görüp bunun bir tedavisinin olduğunu bilmek belki de sigarayı bırakmadaki bir yol olarak görülebilir. Tabii ki böyle düşününce de bunları bırakmak için ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Bunlar için de ilk önce şunu söylemem lazım. Bakanlığın birçok web sitesi var. Bunlardan bilgiler alabilirsiniz. Bu web sitelerinin içerisinde sigaranın da ne kadar bağımlı olduğunuz, bırakmaya hazır olup olmadığınız, işte veya hani sigara size ne kadar maliyeti oluyor. Çünkü yapılan hesaplamalarda şu anda asgari ücret alan bir insan eğer günde bir paket sigara içiyorsa yaklaşık iki ayını sigaraya çalışmış oluyor.
Böyle olunca da e, bu hem e, kendinize bu kadar zarar verecek bir şey için bu kadar emek harcamaya değer mi sorusunu insana sordurtuyor. O yüzden lütfen bu web sitelerinden e, ön bilgiler alarak hani neler yapabilirim diye mutlaka bakın. Onun dışında sigarayı bırakmaya karar verdiyseniz, ki bizim için karar da çok önemli ve değerli. Ama karar vermediyseniz bile kafanızda soru işaretleri varsa mutlaka yine bizlere başvurmanızı tercih ederim. Alo yüz yetmiş bir hattımız var. Bu Alo yüz yetmiş biri arayarak e, Türkiye'de birçok sigara bıraktırma poliklinikleri var. İstanbul'da otuz yedi tane var. yirmi iki tanesi Avrupa yakasında, geri kalanı Asya yakasında olmak üzere. Bu bölgelere randevu alarak size en yakın olan, e, başvurduğunuzda oradaki hekim arkadaşlarımız her biri özel bu işle uğraşan, sertifika almış hekimlerdir. Sizinle görüşerek size uygun tedaviyi karar verip size bunu uygulayacaklardır. Bunları mutlaka yapmanızı te- tavsiye ederim. Bir de e, şunu söylemem lazım. Daha önce denedim, bırakamıyorum. Ben bu işi bırakamayacağım diye bir şey yok. Ya da ben zaten çok yaşım ileri, artık benim için yapılacak bir şey kalmadı diye bir şey yok. Çünkü sigarayı bıraktığınız andan itibaren sigaranın zararlı etkilerinden kurtulmuş oluyorsunuz ve yaşam ömrünüz, kaliteniz artmış oluyor. Ve bu zamanla da daha da fazla hale geliyor ve bırakamayacağım demeyin, deneyin diyorum. Bu da çok önemli. Ee, onun dışında ilaç tedavilerinden de bahsetmem lazım. Üç tane ana ilaç grubumuz var kullandığımız. Kişilerin uygunluk durumuna göre bu ilaç tedavisini seçiyoruz. İşte çünkü bu yüzden zaten anamnez dediğimiz sizin öykülerinizi, soy geçmişinizi alıyoruz. İlaç sizin için uygun mu diye. O yüzden de bu tedavileri ona göre seçiyoruz. Bu ilaçların büyük bir kısmı şu an bakanlık tarafından ücretsiz olarak bu sigara bıraktırma poliklinikleri tarafından sizlere veriliyor. Tedaviye karar verildikten sonra. Bu da büyük bir şans. Onu da lütfen kaçırmayalım. Ama şunu da unutmayalım ki eğer bir şekilde ilaçla ulaşamıyorsak ya da hani şey yapıyorsak lütfen hani bu ilacın da maliyetinin sigaraya harcadığınız maliyetten daha düşük olduğunu da unutmayın diyorum. Bunu da aklımızın bir kenarında bulunduralım. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, bana bu sohbette eşlik ettiğiniz için sağlıklı günler diliyorum.